Üretim Hattı'nın bu haftaki konuğu Antalya O S B Otel ve Sosyal Tesisi Best Western VIB Otel'in Başkan Vekili Mustafa Cengiz. Hoş geldiniz Mustafa Bey. Organize sanayi bölgesindeki ilk ve tek turizm yatırımı size ait. Nasıl başladı bu hikaye?
Sanayi tesislerimizin gerek kendi ihtiyaçları, gerek bu tesislere gelen ziyaretçilerden dolayı burada böyle bir ihtiyaç hasıl olmuş ve bölge müdürlüğümüz bu ihtiyacı daha önce bizlerden önce tespit etmişler. Buraya bir proje çizilmişti günün sonunda. O dönem Best Western'de çalıştığımız bir proje vardı. Vibrant projesi, V I B Otel projesi. Dedik ki böyle bir proje var. Yeni nesil otel teknolojilerini de içeren ve tam anlamıyla bir iş oteli ve bu iş oteli de tabii ki organize sanayiye yakışır olacaktır diye. Öncelikle biz bunu Amerika'ya ikna ettik. Oradaki yöneticileri ikna ettik. Çünkü planlanan ve tasavvur edilen e, Vibrant konsepti şehir merkezinde işte yüz yüz on odalı bir hareketli, canlı, şehirle bütünleşik, entegre bir e, tesis idi. Onlar da gelip incelemelerini yaptıktan sonra onlar da buna e, razı oldular. Daha sonra bölge müdürlüğüyle oturduk ve ilk Vibe'ı nasıl yaparız bunun planlarını yaptık. Günün sonunda da ilk Vibe otelini, dünyadaki ilk Vibe otelini Antalya'da gerçekleştirmiş olduk. E şu anda da bu otelin dolulukları yüzde doksan ve üzerinde seyrediyor. İşin daha da güzel tarafı yedi yılda yedi tane şikayet almadık. Doluluktan daha çok e, bizi tatmin eden ve başımızı eğdirmeyen kısım böyle bir şeyin oluşmaması. Turizm endüstrisi içerisindeki dinamiklerden farklı dinamiklerimiz olsa da sahildeki bir turizm tesisi kadar pasaportla giriş yapılıyor bu otele. Dolayısıyla bu kadar çok çeşitte hizmet ihtiyacı doğuyor. Başta buradaki takım arkadaşlarımız, çünkü burada bizim muhteşem bir takımımız var. Onların başarısı sayesinde ve bölgeyle olan da güzel koordinasyon sayesinde ne bölge müdürlüğümüzün misafirlerinden, ne buradaki sanayicilerin misafirlerinden, ne de buralara misafir gelen e, insanlardan böyle bir şikayet almadık bugüne kadar. Bizi en çok tatmin eden konu da budur.
Tatil amaçlı konaklama yapılmıyor sanırım otelinizde. Misafirleriniz daha çok iş için mi burayı tercih ediyor?
Şimdi öncelikle tatil amaçlı gelen yoktur demeyelim. E, yedi yılda böyle de bir kitle oluştu aslında. Hatta biz bir misafirlere ilk başta şöyle yapıyorduk. Bize bir rezervasyon geldiği zaman biz onlara mail dönüyorduk. Bakın burası Şehre yirmi beş kilometre şehir merkezine. Aradığınız tatil bu mudur gerçekten diye böyle kibarca da soruyorduk. Onlar gelip memnun olduktan sonra az da olsa böyle bir şey oluştu, nispet oluştu. Çünkü bir kere buranın işte spası, kapalı havuzu, fitness'ı, bahçesi, mutfağı zaten bir tesiste, böyle butik bir tesiste aradığınızdan çok daha fazlası var. Yani misafir gerçekten kafa dinlemek istiyorsa onun için de bir alternatif burası günün sonunda ve sessiz bir bölge. Hani sanayi bölgesi deyince patırtı gürültü aklınıza gelmesin. Burası gayet sessiz, tatil yapılabilecek bir bölge. Başta sanayicilerimizin misafirleri. Yeni yatırım yaptıkları zaman biz bunu çok iyi hissediyoruz. O yatırımların kurulumu için gelen mühendis ve beyaz yakalılar uzun dönemli konaklama yapıyor. Daha sonra bu tesisler açıldıktan sonra bu tesislere pazarlama faaliyeti için gelen dışarıdan, şehir dışından gelen firmalar oluyor. Mal alıp satmak için. Biz bunlarla burayı idare ediyoruz.
Bir turizmci olarak Antalya'nın son dönem turizm faaliyetlerini ve sektörün genel durumunu değerlendirir misiniz?
Antalya dediğiniz zaman turizm endüstrisinde bütün dünyada adı bilinen ve duyulan bir bölge. Her şey dahille birlikte bu kitle turizmi Antalya'da iyice yerleşti ve gelişti. Bu çok önemli ve bundan da yakın zamanda kaçmak çok mümkün görünmüyor. Biz bunu nasıl geliştiririz? İşte o on beş milyonu nasıl işte yirmi yirmi beş milyon yaparız? Bunun planlamasını yapmak zorundayız. Yoksa o on beş milyondan vazgeçmek durumunda değiliz. İşte bu yüzden de tam bu noktada bu tip değişik destinasyonlarda tesisler yapmak gerekiyor. Çünkü misafirler değişim ister. Her yıl, her sezon aynı hizmeti, aynı ürünü kendisine sunarsanız e, hak haliyle o gelen misafirler de sıkılacaktır. Antalya'da son zamanlarda konuşulan bir ev konaklama hadisesi var. Evlerde konaklama. E, etkilenenlerden biri de biziz. Çünkü niye? İşte fiyat skalası olarak o evlerle aşağı yukarı aynı bantta olduğumuz için haliyle konaklama sayısında etkileniyoruz. Çünkü mesela eskiden havaalanı iniş sayılarını aldığımız zaman işte otellerdeki konaklama sayısı da buna paralellik gösterir. Ama şimdi görüyoruz ki Antalya Havalimanı'nın iniş sayıları artmasına rağmen bunun neredeyse üçte birlik kısmı otellerde konaklamıyor. Hatta gecelemenin yüzde on dokuzluk kısmı şu anda evlerde yapılıyor. Aynı fiyat bandında olmamızdan dolayı bir bizimle rekabet e, ettiğini ve bizim konaklama sayılarının düştüğünü ölçümlerden görebiliyoruz. Ama bizim korktuğumuz taraf bu değil. Başta vergisel boyut, ikinci olarak da güvenlik boyutu. Burada oluşabilecek adli vakalarda maalesef o ev sahiplerini koruyan bir taraf da yok. Dolayısıyla onlar mağdur olacak. Vergisel tarafı da var elbette. Çünkü örneğin son beş yılda K D V'miz yüzde iki arttı. yüzde iki konaklama vergisi geldi. Binde yetmiş beş tanıtım vergisi geldi. Sadece iki yılda gelen vergi Antalya için bir milyar euro. Şimdi bu bir milyar euroyu Antalyalı otelciler ilave olarak ödedi.
Ama diğer tarafta bu ödenmiyor ve dolayısıyla bir haksız rekabet oluşuyor. Biz haksız rekabetin her türlüsüne karşıyız. Bu arada da her türlü yasağa da karşıyız. Bunlar aynı bizler gibi sistem altına alınsınlar. Bizim tabi olduğumuz regülasyonlara tabi olsunlar. Ondan sonra yapılacak rekabet bizleri mutlu eder. Yani bugün bu evlerde misafirler kalıyorsa, e, e, bunda aslında bizim de kabahatimiz var. Çünkü belki biz de kendimizi yeterince değiştiremedik ve müşteriye farklı bir hizmet sunamadık ki Antalya'ya daimi gelen misafirler böyle farklılık arıyor. Bunu denemek istiyor. Zamanında bu apart oteller için de geçerliydi. Bir dönem apart otel furyası vardı Antalya'da. Daha sonra bu azaldı. Şimdi işte farklı yöntemlerle, online satış kanallarıyla evlerde konaklama furyası başladı. Çünkü insanoğlu haliyle değişim arıyor. E, aslında bu evler de o değişime bir yerde cevap veriyor. Sadece işte dediğim gibi regülasyonlar ve standartlar ortaya konursa e, bence güzel bir alternatif olarak da Antalya'nın e, turizmi için faydalı olacağına da inanıyorum.
Yakın geçmişte birçok kriz ve bir pandemi yaşamış olan turizm sektörünü yakın gelecekte ne bekliyor?
iki bin on altı aslında Antalya için önemli bir yıldı. İşte uçak kriziyle başlayan bir krizler silsilesi, silsilesi oluştu. seksen üçten iki bin on altıya kadar turizm hep çift haneli büyüdü Antalya'da döviz bazında. Ancak iki bin on altıdaki uçak krizi, gördük ki oradaki destinasyon problemimiz yok ama gelen misafir çeşitliliğinde bir kıtlığımız var. Bunu gördük. Ve bundan sonra oluşan işte ekonomik krizler, darbe tehditleri, pandemi, Ukrayna Savaşı derken birçok şey yaşadı turizm. Turizm yüksek katma değerli bir yatırım, milli bir yatırım. Dövizin Türkiye'de kaldığı yatırımlar. Dış ticaret açığını neredeyse birebir kapatacak bizim elimizde bir enstrüman. Ama diğer taraftan da tabii ki yüksek teknolojili bir iş yapmıyoruz. Hani günümüz yazılım ve yüksek teknolojiye dayandığı için bu minvalde eleştiriler geliyor. Yani ülkenin kurtuluşu turizmde değildir gibi tepkiler geliyor. Örneğin bugün yüksek teknolojiye sahip Amerika turizmde en çok kişi başı parayı alan da ülke. Yani turizmden vazgeçmiyor kimse. Çünkü bu çılgınlık olur turizmden vazgeçmek. Yani bu altın yumurtlayan tavuğu kesmek olur. Ben bundan sonrası için turizmin hatta daha da önemli bir hal alacağını düşünüyorum. Çünkü insanlar özellikle işte pandemide yeni alışkanlıklar edindi. Örneğin birçok ülkede artık dört gün çalışma konuşulmaya başlandı. E, o üç gün insanlar gezecek. Yani evde oturmayacak insanlar. Çünkü bir taraftan da insanların refah düzeyleri ve kültür düzeyleri arttıkça artık turizm bir ihtiyaç haline gelmeye başlayacak. Dolayısıyla Antalya'nın turizm noktasındaki öneminin ben giderek artacağını düşünüyorum.
İklim değişikliği ve aşırı hava olayları turizmde bir dönüşüme neden olacak mı?
Bizim rakibimiz olan ülkelerle olan ekvator çizgimize baktığımız zaman işte Mısır, Antalya, Yunanistan, işte devam edelim İspanya'nın adaları ve İtalya zaten hep aşağı yukarı aynı bantta aynı problemleri yaşayacak olan ülkeler. Biz onlardan ne daha kötüyüz ne daha iyiyiz. Yani bir böyle bir problem yaşanacaksa zaten bunu hep beraber etkileneceğiz. Ama diğer taraftan da işte e, olumlu etkilerinin de olabileceği kanısındayım. Belki Temmuz-Ağustos çekilmez hale gelecek ama Şubat, Mart veya Ekim, Kasım'da da bu sefer daha ılıman bir iklim geçireceğiz. Sezonun yayılmasına da vesile olabilecektir diye tahmin ediyorum. Bunu elbette yaşayıp göreceğiz.
Antalya'nın altyapısı ve kentin genel durumu turizm sektörünün ve turistlerin beklenti ve ihtiyaçlarını ne oranda karşılıyor?
Esnaf hep ne diye şikayet ediyordu? Her şey dahile gelen misafirler şehre çıkmıyor. Bunun sebebi konaklama tesisleri değil. Bunun sebebi işte o bahsettiğiniz Antalya'nın altyapısı. Çünkü beş yıldız bir otele gelen misafir iki yıldızlı bir şehirde gezmek istemiyor maalesef. Çünkü o misafirin beklentisi veya ödediği değer beş yıldız karşılığı. Şimdi siz onu iki yıldızlı bir yerde alışveriş yaptıramazsınız. İki yıldızlı bir tesiste yemek yediremezsiniz. İki yıldızlı bir ören şehirde gidip orayı gezmesini sağlayamazsınız. Buraların da beş yıldızlı hale gelmesi gerekiyor ki işte e, bu sağlanabilsin. Ama bu anlamda da maalesef nasıl ki Antalya turizmde en şanslı şehir, maalesef altyapıda da en şanssız şehir ilçeleriyle birlikte, yani başta Manavgat, Alanya, Kemer olmak üzere işte turizmin yoğun yaşandığı illerde işte hesaplamalar hep sandığa atılacak oyla yapılıyor. Ama maalesef Antalya'nın durumu bu değil. Antalya'da bundan çok daha fazlası var. Bundan çok daha fazla insan hizmet alıyor ve aynı altyapıyı kullanıyor. Onlar geldiğinde farklı bir altyapıyı kullanmıyor. Başta işte o altyapı hizmetleri ve ulaşım hizmetlerinin de modernize edilmesi Antalya için çok önemli. Bakın bugün Belek'te bir otelin çatısına çıksanız Aspendos Tiyatrosu'nu görürsünüz. Ama otelin kapısına indiğiniz zaman Aspendos Tiyatrosu'na gidemiyorsunuz. Yine şehir merkezindeki tesisten Side Müzesi'ne gidebilmek için dört vasıta değiştirmeniz gerekiyor. Tatile gelmiş, rahatlamaya gelmiş bir insan bu çileyi niye çeksin? Hani bu dört vasıta değiştirirken vasıtaların niteliksizliği, yoldaki çöpler vesaire hiç hesaba katmıyorum bile. Turizm tesislerinde aldıkları hizmeti de şehirdeki bir restoranda, şehrin müzesinde, şehrin plajlarında, şehrin diğer ören yerlerinde, şehrin şelalelerinde Alabilecekleri seviyeye getirmemiz gerekiyor. Çok acil bir şekilde.
Sektör ekonomide yaşanan gelişmelerden ne oranda etkilendi?
Bugün yaşanan ekonomik çalkantı turizmi de diğer sektörlerde olduğu gibi olumsuz etkiledi. Enflasyondan ziyade krediye ve finansa erişim bizde çok zor. Sadece bunu yeni yatırım olarak düşünmeyiniz. Turizm tesislerinin belli periyotlarda yenilenmesi gerekiyor. E, bu yenilenmeler için de finansa erişimin bu nispette kolaylaştırılması gerekiyor ve uygun hale de getirilmesi gerekiyor. Bizim yurt dışındaki alternatiflerimiz uygun koşullarda uzun vadeli finansa erişimi kolay bir şekilde sağlarken buradaki tesislerin buna erişememesi e, bizim başta tesislerimizi yaşlandırıyor. Dolayısıyla da rekabetten geri kalmış oluyoruz.
Ekonomik gelişmelerin müşteri alışkanlıklarına yansıması nasıl oldu?
İşte Türkiye ucuz destinasyon, siz bu kadar güzel tesisleri bu kadar ucuza satıyorsunuz diye. Bu bir eleştiri olarak geliyordu. Bugün durum tam tersine döndü. Bugün Avrupa'nın birçok noktasından daha pahalı hale geldik. E bunun sebebi de enflasyon nispetinde döviz kurlarının artmaması. Dolayısıyla döviz bazındaki maliyetlerin e, artması nedeniyle oldu. Böylece de döviz bazında bunların Avrupalı, özellikle Avrupalı turistin alışık olmadığı şekilde yüzdesel artışlarla karşılaştılar. Onlar en fazla yüzde beş, yüzde onu bilen e, insanlar. Dolayısıyla bu artışlara bir çekincemeleri ve tepkileri oldu haliyle. E, iç pazarda da fiyatların bu nispette artması ve insanların daha farklı önceliklerinin oluşması nedeniyle tabii ki iç pazarda da konaklama sayılarında en azından bir gerileme oldu.
Antalya'nın yeni bir turizm modeline, yeni bir vizyona ihtiyacı var mı? Öneriniz nedir?
Madem her şey dahil artık irite etti, biz bunu hadi değiştirelim. Holistik turizm veya Türkçesiyle bütüncül turizm diyelim. Yani şehrin geleceğinin, turizm geleceğinin yeni hikayesinin sadece turizm yatırımcılarıyla değil, şehrin sanayicisiyle, şehrin siyasetçisiyle, şehrin esnafıyla bütünleşik olarak bir arada, bir toplu bir halde ve daha güçlü bir ses olarak, yani elimizdeki bütün okları tek bir yöne yönlendirerek hedefi doğru bir şekilde vuralım.